Merhaba, Pandas temellerine başlıyoruz. Pandas kütüphanesi Python'ın olmazsa olmaz kütüphanelerinden biridir. Eğer Python'da uzmanlaşmak istiyorsak Pandas'ı muhakkak kavramak, anlamak gerekmektedir. Pandas çok derindir. Pandas'ı Python içerisinde ayrı bir dil olarak bile düşünebiliriz. Çok fazla kullanılabilecek yöntemler sunar ve Pandas'ta sonuca ulaşmak için tek bir yöntem yoktur. Ve Pandas çok hızlıdır. Veri analizini çok kısa sürede gerçekleştirebilir. Pandas temel olarak nedir? Örneğin Excel düşünelim ya da S Q L düşünelim. Nasıl ki orada satır ve sütunlarla çalışabiliyoruz. Pandas'ta da bunu yapıyoruz diyebiliriz. Pandas built-in değildir, yani kurulum yapmamız gerekmektedir. Bunun için şu şekilde basit bir kurulum vardır. Pip install diyeceğiz. Pandas ile kurulum yapılabilmektedir. Daha sonra ne yapmamız gerekiyor kurulum yaptıktan sonra? Pandas'ı çalışmamıza dahil etmemiz gerekmekte. Bu da import ile, import pandas ile. Fakat mevcut çalışmaların neredeyse tamamında Pandas P D olarak kısaltılır. S P D olarak ve böylece her seferinde Pandas yazmaktansa P D ile kısaltma yapılır. Bu genel bir kullanımdır. Burada ilk bakışta bir demo yapalım. Pandas'ta ne yapabiliriz diye. Örneğin sözlük yapılarından Pandas'a kolayca geçiş yapabiliriz. Böyle basit bir sözlüğümüz olsun. İşte çalışanlar dört tane çalışan ve bu dört çalışana ait maaş bilginin tutulduğu bir sözlük olsun. Bunu alalım buraya. Bu sözlük yapısından kolayca Pandas'a geçebiliriz. Bunu da aşağıda yapalım. Bunun için bir değişken oluşturayım önce. Adı da my alt çizgi pandas olsun. Pandas'ta genel olarak series ve data frame'ler vardır. Data frame'ler vardır. Ağırlıkla data frame'ler ile çalışılır. Biz burada bir data frame oluşturalım. Data frame'i bildiğimiz S Q L tablolarına ya da Excel çalışmalarına benzetebiliriz. Kısaltmamız neydi? P D. Devamında büyük harfle başlayıp data frame yazıyoruz. Parantez açıp kapatıyoruz. İçerisine bizim sözlüğümüzü ekleyebiliriz.
Aşağıda sözlüğümüz bastıralım. Bakın görüldüğü üzere Excel benzeri ya da S Q L tablo benzeri bir yapı karşımıza çıktı. Ve bu yapıyla mesela örnek olarak bir veri görselleştirmeyi çok kısa sürede yapabiliriz. Ek bir kütüphane bilmi-, bilmiyor olsak bile örneğin Matplotlib, Seaborn gibi Python'ın veri görselleştirme kütüphanelerini bilmiyor olsak bile Pandas ile kısa sürede hemen temel bir görselleştirme yapabiliriz. Bu da şu şekilde hemen yapalım. Mypy nokta plot diyelim. Plot bildiğimiz grafik gibi düşünebiliriz. Bakın hiçbir ayar yapmadık. Kısa sürede ne yaptı? Maaşlar için bu şekilde bir görselleştirme imkanı bize verdi. Ve type ile bizim data frame'imize bakabiliriz. My alt çizgi pandas. Bakın görüldüğü üzere pandas core nokta frame nokta data frame yazdı. Şimdi pandas serilere başlayalım. Az önce belirtmiştik temel olarak series ve data frame'ler vardır diye. Buraya bir başlık açalım ve serieslere temel olarak değinelim. Seriesleri ne olarak düşünebiliriz? Tek boyutlu dizi olarak düşünsek hatalı olmayacaktır. Örneğin bir listemiz olsun. Önce şuraya bir yorum atalım. Tek boyutlu dizi olarak düşünebiliriz diyelim. Tam olarak karşılamıyor ama en temel haliyle bu şekilde ifade edebiliriz. Örneğin bir listemiz olsun. Bu listede örneğin aylık satışlar olsun. Çok uzatmamak için dört aylık örneğin veri ekleyelim. Ne diyelim? Aylık satışlar. Ne dedik? Liste. Ne olsun? yüz, beş yüz, sekiz yüz ve altı yüz diyelim.
Pandas seriesler pandas nokta series ile oluşturulur. Biz kısaltmayı pandas olarak değil de P D olarak yapmıştık. O yüzden hemen bir seri oluşturalım. Pandas serisi oluşturalım. Bunun da adı ne olsun? Bir ad verelim önce. P D series diye bir değişken oluşturalım. Nasıl yapıyoruz? P D nokta series yazıyoruz. Parantez açıp kapatıyorum. İçerisine hemen ne yapalım? Bu listemizi ekleyelim. Çalıştıralım. Burada da bunu bastıralım. Bakın görüldüğü üzere bu şekilde bir veri karşımıza çıktı. Belki dikkatinizi çekmiştir. Yukarıda ne örneği yapmıştık ilk bakışta? Data frame örneği yapmıştık. Burada series çalışması yaptık. Görüldüğü üzere data frame daha Excel benzeri, S Q L tablo benzeri. Seriesler biraz daha basit görünüme sahiptir desek yanlış, yanlış olmayacaktır. Şimdi bu seriesle farklı eklemeler yapabiliriz. Örneğin bu aylar için indeks oluşturabiliriz. Örneğin bu aylar ne olsun? Ocak için yüz satış, Şubat için beş yüz, Mart için sekiz yüz, Nisan için de altı yüz birim ya da para tutarı satış olduğunu düşünelim. Şimdi bunun için ne yapacağız? Yine aynı değişkenimi alayım. Biraz değişiklik yapalım. Yine nasıl oluşturuyor, oluşturuyoruz? P D nokta series diyorum. İçerisine yine listemi ekliyorum. Ne diyorum? Index diyorum. Index içi ne olacak? Yine bizden liste şeklinde veri alacak diye düşünebiliriz. Ne demiştik en başta? Ocak, Şubat, Mart, Nisan için demiştik. Buraya da bunları ekleyelim. Boşluk bırakayım. Nisan diyelim. Çalıştıralım. Burada da tekrar serimizi bir yazdıralım. Bakın görüldüğü üzere indeks ile burada bu şekilde bir gösterim yapabildik. Şimdi bu serimizi Ad da verebiliriz. Bunun da bir örneğini yapalım birlikte. Bunu da nasıl yapıyoruz? Kod kopyalamak her ne kadar yanlış da olsa çok fazla bir kodumuz olmadığı için, tek satır bir kod olduğu için burayı kopyalıyorum affınıza sığınaraktan. Ne ekleyeceğim? Virgül bıraktım, boşluk bırakıyorum. Name diyorum. Ne diyelim? Aylık satış olsun. Alt çizgiyi de ekleyelim. Çalıştıralım. Tekrar serimizi bastıralım. Bakın görüldüğü üzere name aylık satış şeklinde görünümü elde ettik. Demo ilk gösterimde ne yapmıştık? Sözlük ile data frame oluşturmuştuk. Benzer şekilde seriler için de bunu yapabiliriz. Hızlıca burada bir sözlük oluşturalım önce. Ne diyelim? Buraya da yorum atalım. Sözlükten serisi, serisi diye bir yorum attım. Örneğin günlük kitap okuma sayfalarını tutan basit bir sözlüğümüz olsun. Kitap okuma adlı. Sözlük için süslü parantezleri açıyorum. Gün bir diyeyim. İlk gün yetmiş sayfa okunmuş olsun. İkinci gün, gün iki diyelim. İkinci günde örneğin seksen beş sayfa kitap okunmuş olsun. Üçüncü günde örneğin ne olsun? doksan sayfa kitap okunmuş olsun. Yine bir değişken oluşturayım. Series kitap diyelim örneğin. Nasıl yapıyoruz? P D nokta series, S'nin büyük başladığını, büyük olduğunu unutmayalım. İçerisine hemen sözlüğümüzü ekliyoruz. Hemen altta da alt satıra geçmeden burada yazdıralım. Bakın görüldüğü üzere bu şekilde bir seri oluşturduk. Belki dikkatinizi çekmiştir. Bir önceki çalışmada ne yaptık? İndeks ile bu şekilde burada adları verdik. Ocak, Şubat, Mart, Nisan ile. Fakat böyle sözlük yapısı kullanırsak bunu yapmamıza gerek kalmadı. Pandas serisi için bu kadar temel olarak değinmemiz yeterli. İkinci bölümde data frame'lere temel olarak değineceğiz. Görüşmek üzere.